Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün yeni videomuza karşınızdayım. Bugün arkadaşlar İstanbul, bugün arkadaşlar e, şehrimizde yeni bir tane gizli geçit var. O gizli geçite gireceğiz. Burada bir tane gizli geçit var arkadaşlar. Birileri buraya bir şey koymuş. Bakın arkadaşlar buradaki şey ne bilmiyoruz. Bak şöyle kıralım bakalım. Bakın. Aha lan hemen kırıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada bir şey var yani, bir bilmiyorum bir şey buldum arkadaşlar burada. Buradaki gizli geçite gir girmemi istiyorsanız kanala abone olun, video like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önce de videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar şehrimiz yani büyüdü arkadaşlar, şehrimizi bitmeye devam ediyoruz. Şehre öncelikle cami yapmamız lazım ama zaten diğer videoda e, şehre cami yaptıracağım. Öncelikle şuradaki gizli geçite girelim. Bakalım nasıl bir gizli geçitmiş. Şöyle girdik. Allah. Ee, bu nedir ya? Arkadaşlar bu arada bir şeyler var, anlamadım. Lan burada kaldım. Olamaz arkadaşlar, nasıl çıkacağım şimdi? Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapmamız lazım? Sınırı öğrenmemiz lazım buradan. Ne? Bu galiba labirent gibi bir şey arkadaşlar. Labirent gibi bir şey. Şöyle gidelim. Evet yok, buralarda da bir şey yok. Labirent çok karışık zaten. Sizi çok seviyorum ama Minecraft My Labirent çok karışık. Evet buradan gidiyor. Evet arkadaşlar devam edecek. Buradan gidelim, yok buralarda yok. Şöyle. Şimdi arkadaşlar labirent benim aklımı karıştırdı da. Yok buralardan gidilmiyor. Buralarda da gidilmiyor. Şuradan gidiliyor mu? Yok buralar nereden gidiliyor arkadaşlar? Arkadaşlar labirent aklımı karıştırdı. Bu nasıl bir labirent ya? Bakın arkadaşlar labirent aklımı karıştırdı. Labirent şuradan gidiliyor. Sonra yok burada değil. Yok arkadaşlar burada değil. Bu nasıl bir labirent lan? Çok karışık. Buradan gitsek ki. Ne oluyor beni? Bu ne arkadaşlar ya? Allah Allah. Labirent çok karışık. Şöyle gidelim. Yok burası da değil. Acaba acaba hazineyi bulabilir miyiz? Ya kolay bir şey daha. Labirent bu ne ya? Arkadaşlar labirent gibi bir şey yapmışlar. Ben bunu sırrı öğrenemedim arkadaşlar. Bu labirent ne? Aa bu ne? Durun arkadaşlar orada bir şey var. Orada ne var ya? Dur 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 dur. Bu ne? Allah. Arkadaşlar bu nedir? Arkadaşlar bu ne ya? Bakın arkadaşlar buralarda bir şey var. Dur acaba buraya mı gidiyor? Yo buraya gitmiyor. Nereye gidiyor bu? Evet gidiyoruz. Evet. Lan bu ne? Aha geldim lan. E, bloklardan geçemiyorum arkadaşlar. Bakın geçemiyorum. Allah Allah. Burada bir şey var. Durun arkadaşlar. Biz şalteri basacağım arkadaşlar. Bakın burası geçilmiyor. Lan bir şey var galiba arkadaşlar. Buralarda bir şey var arkadaşlar. Buralarda bir... Ben bunun bir sırrını öğrenemedim. Bak acaba şalter mi var ya? Ha? Şalter. Evet. Açtık arkadaşlar. Şöyle girebiliyor muyuz? Hop. Girebildik arkadaşlar. Evet. Sandığı açalım. Ya açılmıyor. Tövbe tövbe arkadaşlar sandık açılmıyor.
Arkadaşlar böyle bir şey daha mı var abi? Çok karışık arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar neye var arkadaşlar? Dur dur dur. Arkadaşlar bunun sırrını öğreneceğiz ha. Arkadaşlar buradan buralarda bir şey var. Durun bakayım şuraya basalım arkadaşlar. Galiba burada bir tuş daha var arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım da. Hı? Lan burada bir delik açıldı. Durun arkadaşlar. Şöyle. Evet. Lan açılmıyor bu. Arkadaşlar yoksa şaka mı oluyor? Tövbe arkadaşlar ya. Lan elime bir kitap geldi. beş yüz seksen üç. Şifreye girelim şöyle. Hop hop girdik. Evet. Lan. Oha. Abi zümrüt taşı çıktı. Oha arkadaşlar zümrüt taşı nereden bulundu lan? Abi arkadaşlar bak gördünüz mü? Abi burada bir şeyler çıktı arkadaşlar bakın. Buralarda bir şeyler çıktı. Zümrüt taşı arkadaşlar. Zümrüt taşı. Evet. Evet zümrüt taşı çıktı arkadaşlar. Nedir bu zümrüt taşı arkadaşlar? Neyse gidelim. Durun arkadaşlar. Şimdi burayı kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle buradan bakalım gidiyor mu kitap? Yok arkadaşlar gitmiyor. Durun bakalım gidiyor mu arkadaşlar? Şimdi gitti arkadaşlar, bakalım geri açılmıyor. Yok açılmıyor galiba. Neyse biz şimdi gidelim. Öncelikle arkadaşlar şunu kapatalım. Kapattık bakalım giriliyor mu? Yok arkadaşlar girilmiyor arkadaşlar. Biz şimdi gidelim. Arkadaşlar öncelikle biz de şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu arkadaşlar şimdi evimizi nereden bulacağız arkadaşlar? Şimdi gelelim. Arkadaşlar öncelikle biz de şimdi devam edelim arkadaşlar. Yok buralardan gidilmiyor. Arkadaşlar ne oluyor? Bu nasıl bir gizli? Bir de toprak yapmışlar. Bu arada arkadaşlar toprak yapmışlar da biz bunu kırabilir miyiz? Yok arkadaşlar bunlar bence kırılmaz be. Arkadaşlar evim şu an yolu kaybettik. Yolu bulmamız lazım. Şuralardan gidiyorduk da arkadaşlar. Heh, tamam bulduk bulduk bulduk. Tamamdır abi bulduk. Tamam şuradan bir gidelim şöyle. Arkadaşlar bakın labirent gibi bir şeyler yapmışlar. Peki şu toprak topladım da toprağı alalım abi. Tamamdır abi. Evet zümrüt taşını buldum. Koş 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 koş. Zümrüt taşını deneyeceğiz deneyeceğiz deneyeceğiz. Bu arada zümrüt taşı da önemli. Kaç koş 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 koş. Şimdi zümrüt fabrikaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun sırrını öğreneceğiz. Bakalım çalışıyor mu arkadaşlar. Sahte falan filan değildir arkadaşlar. Bu arada şimdi gidelim. Tabi araba geçmiş millet, ben bazı taşın da. Neyse arkadaşlar şimdi bir devam edelim. Hadi bakalım koş koş koş. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım şimdi. Bakalım çalışıyor mu arkadaşlar. Şöyle. Neyse arkadaşlar şimdi bir gidiyoruz arkadaşlar. Hoppa. Gidelim şöyle. Evet arkadaşlar şöyle geldik e, şeyimize. Evet geldik. Şu anda arkadaşlar geldik yani. Bakalım arkadaşlar çalışıyor mu arkadaşlar bakalım. Yani ziyalı zümrüt taşı çalışıyor mu bakalım arkadaşlar. Öncelikle gidiyoruz şöyle. Evet geldik şimdi arkadaşlar. Geldik galiba, bakalım çalışıyor mu arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar durun arkadaşlar. Ee, zümrüt anahtarı lazım yani, bakalım arkadaşlar. Zümrüt anahtarı lazım. Şimdi arkadaşlar bu sandığı şimdi düzelteceğiz. Durun arkadaşlar. Sand yeni sandık getirmemiz lazım. Sandığı değiştireceğiz sonra çalışacak arkadaşlar. Neyse umarım beğenmişsinizdir. Yani zümrüt taşı bulduk. Hadi videomuza tıklayın. Tıkla tıkla suyu değil. Tıkla tıkla tıkla.